Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İstenci Film Prodüksiyon'dan Enes. Bugün sizlere kamera lens converter'ı nedir ve nasıl kullanılır onu göstereceğim. Şimdi öncelikle şunu belirteyim. Her kameranın bir gate'i vardır lensin takıldığı ve bu gate'lerin mount dediğimiz giriş sistemleri birbirinden ayrıdır. Mesela bu Canon bir lens. Canon'un girişi E F mount. Bu Sony bir kamera. Bunun girişi ise E mount. Şimdi bunu buna direkt olarak takamıyorsunuz. Yuvalar uyuşmuyor, birbirine girmiyor. Bunun için bu converter dediğimiz, şöyle göstereyim, bir aparat var. Bu aparatı kullanıyoruz. Normal lens takar gibi tam burada bir kırmızı var. Bu kırmızı bu kırmızıya tam denk getirdikten sonra çıt sesini duyacaksınız. Bu şu anda bir Sony lensi tamamen uyumlu hale geldi. Kapağı açıyoruz. Kameraya lensi takarken her zaman kamera alta bakacak. Çünkü olası tozların girmemesi için. Kapağımızı açtık. Lens kapağımız da açık. Kapağı çıkardık. Bu kapağı da çıkardık ve bunun burada bir beyazı var. Bu beyaz bu beyaza gelecek ve yine çıt edecek. Daha sonrasında çıkardık ve Sony kameramız Canon lensimizle birlikte kullanıma hazır. Dilerseniz size lensin nasıl değiştirileceğini göstereyim bunda. Önce kapağımızı kapattık. Şurada bir çentik var. Bu çentiğe basıyoruz, çeviriyoruz ve çıkarıyoruz. Daha sonrasında da diğer bir lensimizi yine aynı şekilde kırmızıya denk gelecek. Çıt sesini duyacağız ve kameramızı güvenle kenara bırakabileceğiz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yapmamızı istediğiniz başka bir kurulum varsa bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.